Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Aklımdaki kişi şu anda benim hakkımda ne düşünüyor? Hızlı bir tarot okuması yapacağım. Güncel şu anki enerjisi nedir ve benim hakkımda tam da şu an ne düşünüyor? Kolektifin adına zamansız zamana niyet alıyorum kartlarımı. Hızlı bir bakım yapacağım. Zaten biraz önce daha yeni açılım yaptım ama bunu yapmak içimden <laughs> çok geldi. Oh, açık kartlarım kalmış. Evet, aklımdaki kişi şu anda güncelde benim hakkımda neler düşünüyor? Kafasından geçenler nelerdir? Ay, atıp duruyor, <laughs> alacağım bir tane artık. Evet, şu anda aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Hızlı bir tarot okuması yapıyorum. Kartlarımı açarak devam edeceğim. Yayın durur falan <laughs> ve ben kartlarımı <clears throat> açmamış olursam kötü olabilir. Evet. Son üç kart kaldı. Enerjisine de bakalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın, bir önceki yayını izleyenlere gene çok bağlantılı gibi geldi bana. Evet. Şunu bir kart daha seçeceğim. Tamam. Evet. Aklınızdaki kişi şu an sizin hakkınızda gerçekten kafası çok karışmış. Ee, sizin ne düşündüğünüzü e, onun hakkında gerçekten bilmiyor. Ee, aslında hissediyor sezgisel olarak ne düşündüğünü, hani ne düşündüğünüzü sezgisel olarak hissediyor ama e, mantığını devreye aldığında kafası gerçekten çok karışıyor bu kişinin ve kendi içinde bir savaş haline girmiş.
Ee, sizin başka birisiyle olabilme ihtimaliniz aklınızda gel-, aklına geliyor olabilir. Şeytan kartı, komşu olasılıklar, imparatoriçe ve içindeki bu karmaşa bunu gösteriyor. Böyle bir şey varsa bunu sürekli düşünüyor şu anda ya da kafasında şu anda ciddi derecede kıskançlık çalıştırıyor ve e, başka bir e, komşu olasılıklar, yani başka bir kişiyle olma ihtimalinizi düşünüyor. Ve karma. Evet. Aynı zamanda bu kişinin de bir karması olabilir burada, çünkü bir dişi enerjiyi verdi. Altın tutan kadın, değer kapısı. Bu kişi şu anda bir maddi kayıp veya bir değer kaybı yaşıyor olabilir, bir dişi tarafından suistimal ediliyor olabilir. Ee, bu kişi hmm, aklınızdaki kişiden bir para istemiş olabilir. Ee, ya da bir para kaybetmesine sebep olacak olabilir. Aynı zamanda da güncel enerji, hepsi aynı anda düşünüyor. Bu kişi şu an zihninde aynı anda hepsini düşünüyor olabilir. Yani öyle. Hem bu hem de aynı zamanda sizin başka birisiyle de olabilme ihtimali onun kafasını gerçekten çok karıştırıyor ve bir savaş haline, içinde bir savaş haline sokuyor. Ama bu kişi vazgeçme ilerle, dostluklar ve karma. Bu kişi bir karmanın, karmik bir durumun içinde olabilir ya da sizin aranızda bir karmik bir şey oluşmuş olabilir. Ben bu karmanın üstüne bir kart alacağım. Arkadaşlarından destek alıyor olabilir. Arkadaşlarınızdan sizin hakkınızda haber almaya çalışıyor olabilir. Hayatınızda birisi var mı yok mu diye. Çünkü şu an güncel enerjide böyle bir şey çıktı. Ee, sizin böyle bir şey, acaba başkasıyla görüşüyor musunuz? Bunları düşünüyor olabilir. Aynı zamanda eğer e, böyle bir şey hiç yoksa bu direkt kendi hayatındaki karma. Çünkü gerçekten burada bir üçüncü kişi var e, ve e, bir karma var. Tamam. Şeytan kartı da hem karmayı anlatır. Burada da zaten yine karma çıktı. Evet, ben destek alacağım. Ama bu e, karmanın çözüleceğini söyleyeyim. Çünkü tapınak yolu kartımız e, ilahilerin, meleklerin yanında olduğunu ve doğru yolda ilerlediğini gösteriyor aklınızdaki kişinin. Şimdi ben karmanın üstüne kart seçeceğim buraya. Gözüküyor mu oradan bilmiyorum ama biraz yukarıya alalım. Gözükmüyorsa da.
Karmanın üstüne kart seçeceğim. Nedir bu karma? Hilekarlık, yıkılan kule. Çok net. Şu an güncelde, tam şu an bu videoyu izlediğiniz, zamansız zamanı niyet aldığım bu videoyu izlediğiniz bu anda gerçekten bir yıkılan kule yaşanıyor. Bir karmanın bitişini verdi şu an. Bu kişinin hayatında. Tamam. Altın tutan kadın kim? Altın tutan kadın kim? Almayacağım. Aynı şey tekrar isterse gelir. Altın tutan kadın kim? Aniden patlak veren veya da şu anda iletişimde olduğu kişi. Evet, kılıç beşlisiyle birinin istediği, birinin istemediği bir durum yaşanıyor şu anda. Geçmişten gelen birisi. Evet, kılıç üçlüsü. Üçüncü kişi varsa kesinlikle şu anda güncel enerjide üçüncü kişi herkes olabilir. Annesi, ablası, teyzesi, babası, herkes olabilir. Aranıza giren yani en yakın arkadaşınız olabilir, herkes olabilir. Ama <clears throat> kartların kendi anlamına göre direkt söylersem hayatındaki partneriyle olan karmik bir ilişki ve şu anda yıkılan kule yaşanıyor. Kılıç üçlüsüyle bir kalp kırıklığı, ayrılık, zaten güncelde bir değer kaybı hepsi çıktı. Tamam. Sizin hakkınızda ne düşünüyor kısmına gelince de İmparatoriçe sizi merkeze verdi. Burada iki dişi var gerçi. E, çok karışık şu anda <laughs> gerçekten bunu, bu açılımı neden yaptım birden bilmiyorum ama aklınızdaki kişinin hayatı çok karışmış şu an. Şu iki, iki kişiden biri sizsiniz ama ben şunu siz olarak hissediyorum. Bu kargaşaya girdiği kişiyi de üçüncü kişi olarak hissediyorum. Ben İmparatoriçe kim diye sormak istiyorum şu anda. İmparatoriçe kim? Gitmek istediği kişi. Değnek kraliçesi kim peki? Hayatına dahil etmek istemediği kişi. Tamam. Güzel. Sizinle ilgili ne e, düşünüyor kısmında yalnız sadece altıncı çakrayı yorumlayabilirim. Tutku yorumlayabilirim. Tutku duyuyor, gelmek istiyor. E, telepatik olarak e, sizi çok fazla e, düşünüyor, çok fazla telepatik olarak enerji yolluyor. Sizden çok fazla enerji alıyor. Vazgeçme, ilerle diyor. İsteğinden vazgeçme, umut hep var.
Evet, şeye kart çekecektim. Hmm. İmparatoriçe ve Kılıçası. Kılıçası. Verilen karar. İkinci bir şans. Sizinle tekrar bir araya gelebilmek için bazı durumları bırakıp gelmek istiyor. Uykusuz geceler geçiriyor. Duygusal bir teklifte bulunmak istiyor. Eli kolu bağlı olduğu durumlardan kurtarı, kurtulup kupa kralı olarak gelmek istiyor ve bunu büyücü kartıyla da yapacak. Güneş kartı attı yalnız. Kesinlikle yapacak. Evet. Hayatında üçüncü kişi olmayanlar ise şöyle diyebilirim. Belki üçüncü birisi dediğim gibi aile içinden olabilir. O da değilse gerçekten birisi var burada, onu <laughs> söyleyeyim yani. Haberiniz olsun veya olmasın. Bu karma sonuçta burada hangi karmik ilişki varsa ama partneri olsun ama ailesi, bu karmanın çözüldüğünü, artık şifalandığını ve sizin hakkınızda da e, gerçekten hırs yapmış, gelmek istiyor. Merkezde tam imparatoriçe ve değnek şövalyesiyle size gelmek isteyen ve diğer kişiyle sürekli bir kavga halinde olan, yeniliklere karar veren, ikinci bir şans istemek, emek ettiği durumları terk etmek, uykusuz gecelerce düşündüğüm, tekrar teklifte bulunmak, çaresizlik, eli kolu bağlı durumlardan çıkmak, kupa kralı olarak gelmek ve bunu başarmak çıktı. Sizin hakkınızda gerçekten azimle çabalayan şu an aklınızdaki kişi var. Evet, açılımı böyleydi açılım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.